AK Parti Merkez Yürütme Kurulu dün akşam saatlerinde değişim ana gündemiyle toplandı. AK Parti Genel Merkezi'nde gerçekleşen toplantıya AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlık yaptı. yirmi iki yıl iktidar olan ve şimdiye kadar yapılan yerel, genel ve temayül seçimlerinde birinciliği hiçbir siyasi partiye kaptırmayan AK Parti, otuz bir Mart seçimlerinde beklenmeyen sonuçla karşılaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından vurguladığı değişim talebi dün gece gerçekleştirildi. Seçimi kaybeden yedi il başkanı görevinden alındı ve yerlerine yeni il başkanları atandı. Atanan il başkanları şöyle: Zonguldak İl Başkanlığı'na Mustafa Çağlayan, Kastamonu İl Başkanlığı'na Ahmet Sevgilioğlu, Osmaniye İl Başkanlığı'na Mehmet Sadi Binboğa, Adıyaman İl Başkanlığı'na Faruk Bülent Kaplan, Gaziantep İl Başkanlığı'na Fatih Fedaioğlu, Erzincan İl Başkanlığı'na Alpay Kabadayı ve Afyonkarahisar İl Başkanlığı'na ise Tugay Şahin atandı.